Daha devam ediyoruz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Granny burada bug'a girdi. <laughs> Şeye kapı atayım derken kafasını buraya sokmuş.
Hadi oyunu bitirelim.
<laughs> Hadi gelin.
Ama iki dakikamız.
Ama böyle eğlenceli olmuyor ki ya. Chapter üç yapalım mı?
Hala burada mı?
Çık çık ben çıktım.
Hmm.
Bir daha girdim. Chapter üç yapak mı?
Ku. Tamam.
iki mi üç mü?
İki olsun. Quaresma. Quaresma. Ku, ku, Quaresma. Evet arkadaşlar. That's why I. Tamam. Girdim chapter ikiye. Kaç? Chapter iki.
Chapter iki.
Tamam ben de içeyim, dur.
O zaman çıkalım. Çıktım.
Oğlum niye öyle içiyorsun? Sen de aynı şekilde iç. Dur sokaklar şahitsiniz.
Lan bura ne?
Aa, eşiyle var.
Evet.
Eşi de var.
Daha yeni mi öğreniyorsun?
Lan siz neredesiniz?
Siz bana girdiniz mi?
Evet de.
Yok.
Neredesiniz siz?
Chapter ikiye bastık Yıldız.
Ben de chapter ikiye bastım.
Yo sen ben e, sen mi? E, ben sende yok. Sen bende yoksun.
Ya ben Pet Simulator'a girmek istemiyorum. Şey sana pet atayım.
Hayır, bana pet atma.
Tamam sana demedim zaten. Sana pet atayım mı?
Tamam at.
Benim ilk oynadığım oyun aga be.
Aga be.
Peki. Peki ben ilk oyunum.
Brookhaven olmasın.
Ben de
Aha. Ne oldu?
Lan.
Ben en son geri kalmıştım.
Bana da bağlantı kesildi dedi.
Sen hiç girmedin mi?
Oho. Hata var bende.
Bir daha gir.
Hah, şimdi oldu benimki. Big boy.
Ha benimki de oldu.
Benimki de trilyonlar.
Oha. Bana bir tane en iyisinden versene. Bir iki tane.
Tamam.
Oh tamam.
Sen hiç mi girmedin?
Evet.
Evet.
Ben girdim en azından.
Şu ve şu olacak. En yüksekleri.
Hı.
Dur şimdi ben sana istek atacağım.
Senin kaykayın var mı?
Şimdi.
Ben girdim ha.
En iyilerinden iki tane var. Of.
Geliyor musun yanınıza? Bak ben kaykaylıyım.
Sana birazcık kitap verelim.
Tamam bir dakika.
Bir tane bundan, bir tane bundan. Bu olmaz.
Anne tek başımıza mı gideceğiz?
Bir tane bundan.
Anne.
Bu ikisi mi?
Bir dakika.
Ha?
Biraz bundan.
Bak geldim.
Tamam.
Biraz bundan, biraz bundan.
<laughs> Yavaş.
Biraz bundan. Biraz da bundan. Bir tane Lucky Block. Bir tane. Lucky Block çok önemli ha.
Hı.
Bir şey yazsana.
Biraz şu istiyorum.
Yaz bir şeyler.
Bir tane şu istiyorum.
<laughs> Yavaş.
Tamam bir dakika.
Şu. Biraz şu, biraz şu.
Tamam yeter yeter.
Biraz şu.
Yeter, dondu bu. Bu tamam.
İlk ben.
Tamam anne bir dakika.
İlk ben.
Kabul et.
İlk ben tuttum.
Confirm de.
Of. Oha. Oha.
Bak ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Ver bana bir.
Şimdi bunu bir dakika. Bu var ya oyunun en iyi kitaplarından. Bak ilk önce bundan aç.
Lucky Block.
Hı.
Oha.
Araç.
<laughs>
Aklından aklın. Bak şu iksirlere. Bak yıldızın şekli bile güzel be.
Of.
Mucuk mucuk.
<laughs>
Ne trilyon ha.
No bo. Arkadaşlar şu an Yusuf abim bana trade attı. Ve bayağı bir şanslıyım ha. Sizin gibi kasıyor. Tamam, ben ikinci haritayı açıyorum. Ha, tamam, ben ikinci alana geçtim. Of. Teşekkür ederim.
Evet.
Von gibi kasıyorum. Ben üçüncü alana geçtim. Hayır. Tadını çıkarıyor musun?
İkinciye mi geçtin sen?
Evet, üçüncü bölgeye geçtim. Aa, bana kaykay verdi.
Evet.
Tamam arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.
Sonra kaçarız.